Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir gol yok. Anasını a**ayım ya. Anasını a**ayım ya.
İzzet niye sinirlendin bu kadar?
Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olursun sus ya.
Şampiyon mu olduk yoksa?
He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Kara cahil. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Ha.
Bahis mi yaptın sen yine?
Ha bahis yaptım. Bahis yaptım. Yani kalk şuradan. Ne çekiyorsun sen ya?
İzzet kendine gel ya. İzzet'in az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz.
Dakika 50 hadi abi hadi.
Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalhanoğlu.
Hadi. Tamam s*** televizyon gibi ama bu televizyonu. Niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz atıyoruz hadi hadi.
Avantajı çevirmesi lazım.
Hadi geçiyoruz 1-1. 1-1 1-1.
Çalhanoğlu topun başında.
1-1.
5 futbolcumuz da ceza alanı içerisinde.
Gol gol gol.
Hakem işaretini verdi. Çalhanoğlu
Ananı s*** yine gitti ya bak. Seda! Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken? Bir ses var be! Lanetin çöktü a**ın televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudubet kare.
gidiyor. Ön direk yine büyük bir tehlike.
Aman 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 aman.
Yine şampiyonasında
Geldi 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 geldi. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Hoca faul yok mu?
Brazov.
Senin ananı avradını s**eyim. Komandası mı? Seda. Ya.
Şimdi Caner. Son anda Hakan Balta ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor.
Kırılmadı. Zaten kırılmadı.
Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Top hala Caner'de.
Hadi hadi.
Caner.
Allah belanızı versin. Ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? Lan! Allah'ın belası televizyon. Benimle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne ya? Of. Fotoğrafını s**eyim ya.
Ayak koyan Gökhan Gönül. Mandzukic. Yanında Ozan var. Ozan topu kurtardı.
Bir sen eksiksin. Sen de dökül ananı avradını s**eyim. Sen de dökül. Sen de dökül a**ın küllü.
Gökhan 1,5 dakikalık bir süre kaldı. Volkan Babacan.
Hadi abi, hadi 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 hadi, geldi geldi geldi.
Murat Yıldız'a doğru indi.
Geldi geldi vallahi geldi. Gel ananı s**eyim. Senin o koyayım ben. Televizyon gibi. Senin de aklını s**eyim.
Sen ya?
Şampiyon olduk.
Ne şampiyonluğu?
Şampiyon. Gel gel bak.
Deli misin sen?
Bak gel. Şampiyon olduk bak.
Sen kendinde misin ya?
Şampiyon olduk hayatım. Ha, Facebook'a girmek istersen. Al canım.
Manyak mısın ya sen? Ne yaptın?
Facebook'a girersin. Facebook'a girersin.